Merhaba arkadaşlar. Bu video tam 20. Bu videoya 20 like gelirse nasıl video çekeceğimi göstereceğim. Senin sesi kız. Tamam. Şimdi en sevdiğim oyun oynayalım. Tak diye. Bunu sizinle oynayacağım. Abimle biraz oynadım zaten. Tak diye, tak diye, tak tak diye. Ben atlayayım hemen. İki seviye bombam var. İki seviye bombam var. Robux olacak. Şurada hatırlıyorum her şeyi. Ha, 1000 lan binden sonra alabileceğim. 1000 puan. Vallahi la. 1000 puanım daha olsun. Tutsak yüreğim sana layık işler. Videosunu nasıl çekiyorum? Onu göstereceğim zaten sonunda. O iki tane video çekeceğim. İki tane video çekeceğim. Nasılsınız?
Gidiyorum babam, 10 dakikaya gelirim ben, tamam.
Tamam baba.
Şımarma bak.
Ben de ona kadar evde ses olmadığı için video çekeyim.
Dur lan ben de çıkayım. Lo. Televizyonu kapat. Video çekeceğim.
Efektli efektli video çekeceğim.
Kapatıyorum. Evet, duyuyor musunuz? Chat.
Bak sen orada video çek. Ben de burada video çekeyim.
Chat burada mısınız? Dur bir dakika. Dur. Aşağı ineceğim. Durun, konuşmam bitiyor. 5 dakika. Biraz aşağı ineyim, geliyorum. Evet arkadaşlar. Demin 2000. Katlardaydık. Ha, oyun bitti. Oyun bitti la. Patlatın, patlatın. Uzaya kadar patlatın, patlatın. Durun. Bir köşeye geçeceğim. Köşeye geçeceğim, durun. Aha. Şimdi yardım göndereceğim onlara. Yardım göndermeden at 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 at. Ana.
Evet. Chat. Durun. Ben bir kez babamla konuşayım. Oyunda babamızı bulacağız. Yer patlata patlata. Babamızı bulalım. Bir. İsterseniz ben eksilere gidip gidip geliyorum. Durun arkadaşlar, bir şey demem lazım. Soru cevap videosu yapacağım. Soru cevap videosu. Bu videoya yorum atın. Soru cevap videosu yapacağım. Hangi takımlısın falan filan sorun. Tamam mı? Soru cevap videosu çekeceğim vallahi billahi. Hadi bakalım. Tipimi gören var mı? Soru cevap videosu için kaç like olsun? Bir like. Bir like. Sadece bir. Bir like. Hadi bakalım. Soru cevap videosu için bir like. Ah ah, abim de video çekiyor da durun. Chat. Eksilere gelemedim ama bayağı bir geriye geldim yani. Geliyorum. Geldim. Durun, aşağı iniyorum şu an. Çok zor. Bir kameraya bakıyorum, bir size bakıyorum. Böyle olsun yeter mi? Bence yeter ya. Dur. Sadece ağzım ve gözüm gözüksün yeter. Ben böyle. Geldim. Bakın. Bir buradayım, bir buradayım. Bir buradayım, bir buradayım. <laughs> Durun. Tamam. Geldik magmalara. Ya bir like olmasın. Hemen soru cevap videosu çekeceğim. Yoruma yazın. Soru cevap videosu çekeceğim. Yoruma bir şeyler yazın, hangi takımlısınız diye. Hangi takımlısınız, hangi odada oturuyorsunuz diye. Yoruma bir şeyler yazın. Onları cevaplayacağım. Soru cevap videosu hadi. Sen de bir bomba at.
Bitirelim mi? Yok, tabii ki de bitirmeyeceğiz. Devam. Devam. Türkler pes etmez. Biz Türk'üz. Şapkamız da var. Sonra Amerikanlar izleyebilir. Ama Amerikanlar lütfen bu videoyu izlemesin. Ülkelerimiz ayrı. Durun tipimi göstereyim yine de. Charles. Patlayan yer. Abi. Abi. Gelsene be. Gelsene be. Gelsene be, yanımda çek. Siz onu dinlemeyin. Ben soru cevap videosu çekeceğim. Soru cevap videosu önemlidir. Durun, eksi 2000'lere geldim. Yok, babamıza yetişemedik kesin. Kesin layık. Layık işler. Ben en iyisi hücreye çıkayım, yok. Yok ya da çalışayım. Çalışayım, ne olur ne olmaz. Hı, tamam.
Birisi geliyor benim yanıma. Hı hı, yanıma geliyor. Chat. Yoruma yazın bir şeyler. Soru cevap biliyorsunuz. Onları okuyacağım. Yazın. Yazın burada. Bir de kas videosu çekeceğim. Çekmiştim ama 2 saniye falan diye. 2 saniye miydi? Neydi o? Yoruma bir şeyler yazın lütfen. Onları çok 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 okumak istiyorum vallahi. Yoruma bir şeyler yazın lütfen. Ben like falan istemiyorum. Azıcık like atsanız olur. Ama ben yorumlarınızı cidden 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 okumak istiyorum. Yorum atmayı unutmayın. Normalde YouTuber'lar like atmayı unutmayın diyor. Ben yorum atmayı unutmayın. Haydi bakalım. Kankalar atın siz de bir ya. Video çekiyoruz burada. Soru cevap videosu çekeceğiz daha lan. Like güç videosu çekeceğiz. Abi video mu çekiyorsun? Gelsene abi sen bir şey diyeceğim takipçilerimle.
Ne oldu?
Arkadaşlar ben soru cevap videosu çekeceğim değil mi?
Evet.
Çekeceğim. Sen de katılmak istiyor musun?
Evet.
Tamam, katılacak abim de. Onu sormaya gelmiştim de.
Ha, iyi.
VB. Açayım mı sesi biraz? Lan! Yeni bomba alıyoruz, hadi bakalım. Chat. Yeni bomba alıyoruz. Burada yorum da atın. Onu söylemek istemiyorum 100 kere. Yorum atmayı da unutmayın.
3 kere 3 bombamlar var lan artık. Ahmet'le 3 kere 3 bombam var. Çek, ben geliyorum. Sizi kurtaracağım bu sefer. Nasıl kurtaracağım? Çünkü 3 kat 3 kat şarjım. Şarjım önemli. Çok. Durun. Şarja takıyorum hemen. Durun bekleyin. İnşallah bunun sonu vardır yani. Var değil mi bunun sonu? Karlı çete, karsız çete, bilmem ne çete burası. Benim karakterime ne olmuş ya? Bence 3K petim o. 3K bombam oldu. Baksana bir bomba.
Uy. Uy.
Bence videoyu burada bitiriyoruz. Yoruma bir kez daha söylüyorum. Yoruma bir şey yazmayı unutmayın.
Yoruma sorularınızı yazın arkadaşlar.
Yoruma soru yazın. Yoruma soru yazın. Ben ona cevaplayacağım.
Biz yoruma soru yazın arkadaşlar. Biz de cevaplayacağız.
Evet.
Yani soru cevabın bir kısmı da sizsiniz.
Yayını bitiriyoruz.
Siz soracaksınız, biz cevaplayacağız.
Durun.
Annem geldi.